Selamünaleyküm. Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet. Gecenin bir vaktinde canlı yayında siz değerli kardeşlerimiz şu an yanındayız. Evde canı sıkılan, iş yerinde canı sıkılan, derdinden yoğrulan kardeşlerimizden e, ne yapacağız? Burada biraz dertleşeceğiz. Evet, çok değerli bir kardeşim var yanımda. Furkan kardeşim böyle. Abi kardeş otururken dedi ki bir canlı yayın yapalım. Nasıl Furkan kardeşim, iyisin?
İyiyim çok şükür abi. Sen nasılsın?
Hamdolsun, çok şükür. E, nasıl gidiyor? Bu dünyada bir imtihan yurdu olduğunu bilmiyor musun kardeşim?
Parasız hiçbir şey olmuyor.
Niye insanın delikanlılığı gidiyor mu para olmayınca? Biz gelelim paradan vazgeçelim. Gelelim dini duygularımızı, değerlerimize gelelim. Şu zaman değil, ahir zamanda yaşıyoruz değerli kardeşim. Bu ahir zamanda Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmekte zorlandığımız şu dönemde ümmeti Muhammed olarak nereye gidiyoruz? Yani nefsimize ne zaman dur diyeceğiz kardeşim?
Abi e, namazları kılmakta çok zorlanıyoruz. Yani
Kanalımızı beğenelim. Evet. Dinliyorum seni kurban.
namazımızı kılmakta çok zorlanıyoruz. Yani buna teşvik, gençleri teşviklendirmemiz lazım.
Evet.
Devlet desteği lazım.
Ya devlet desteği değil be abi.
Yani manevi destek lazım, değil mi?
<laughs> Aynen manevi destek lazım abi.
O bir gerçek. Toplumumuzun değerlerine sahip çıkmak lazım.
beş yüz bin lira geri ödemesiz kredi. <laughs>
Şu an neredeyiz arkadaşlar? Şu an işte e, Bursa'da bir çay ocağındayız. E, bir kardeşimin çay ocağındayız. Gecenin bir vakti dedik ki bir canlı yayın yapalım dedik. E, o arada işte Furkan kardeşim olur abi dedi. Sağ olsun var olsun bizi kırmadı.
Davud abi
Bize duygularını düşün.
Benim abi.
Neresinden? Bursa'nın neresinden?
Orhaneli.
Orhaneli'nin hangi köyü?
Küçük Paris Karıncalı abi.
Vay, küçük. Neden Küçük Paris?
Abi yok yok köyde be ya. Çiğ köfteci yani o an acıktın mı mesela?
Evet.
Tostçular kapalı. Gidip çiğ köfte yiyebiliyorsun.
Tamam.
Tostu yedin mesela şimdi diyelim ya da çiğ köfte yedin.
Evet.
Hani bir aktivite lazım değil mi köyde? Ne yapacağım mesela? Git abi halı saha ne bileyim.
Aleykümselam Enes.
PlayStation.
Evet. Enes kardeşimiz Menzil Şerif'te orada e, çalışıyor.
PlayStation var.
Sağ olsun var olsun. O da bizim takipçilerimizden, sevdiğimiz kardeşlerimizdendir. Allah razı olsun. Künefeci Enes. Evet, hatırladım kardeşim seni. Şeytan düşmanı değil misin sen? Tamam işte. Kardeşim biz de Bursa'dan yayın yapıyoruz. Tabii kanalımızı beğenelim, takip edelim. Köydeki e, güzelliklerin içinde en çok seni etki yapan e, büyüklerin e, geçmişten günümüze bırakmış olduğu hatıraları az çok biliyorsundur. Hangisi mesela?
Abi en çok ben köyde saygıyı öğrendim. Yani büyüklerimize karşı saygıda hiçbir zaman kusur etmedik Allah'a şükürler olsun. İlla yani gençlikte hatamız, eksiğimiz olmuştur ama ya o da gençlik şeyiyle ama asla hani kırmak ya da dökmek amacıyla öyle şey görmedik.
Evet.
Yani en büyük edebi öğrendik diyelim abi.
Ne güzel.
Bir de şöyle mesela bayanlar
Aleykümselam Mehmet Kırmızı Elma. Buyur gel, yakındasın. Evet kardeşim, dinliyorum seni.
Yani bayanlar konusunda da mesela bizde abi düğünlerde hani erkekler bayanlar aynı yerde oynamaz.
Evet.
Çünkü hani dini açıdan uygun olmadığı için.
Yani ne güzel. Örf ve töreler devam ediyor değil mi?
Aynen. Bayramlarda mutlaka kabristanı ziyaret ederiz. Büyüklerimizin ellerinden öperiz. Yani akrabalara gideriz.
Ne kadar güzel. Ay kardeşim benim ya.
Başka aklıma gelen şu anlık bunlar abi.
Pekala neden Allah Azze ve Celle Celaluhu'na karşı kulluğumuzda bu kadar ağır bir şekilde kulluk ediyoruz veya Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun zatı ve celalini kulluk e, devreye girdiği zaman neden hafife alıyoruz? Yani bu konu hakkında senin de bu konuyla alakalı bir sıkıntı <laughs> yaşadığını bildiğim için <laughs> duygularını düşünceni almak istedim kardeşim.
Abi şöyle dünya hevesine kapılıyoruz. Yani ben onu diyorum. Şöyle yani fabrikada çalışıyorum ben kendim.
Evet kardeşim.
Hani acaba ayın sonunu getirebileceğim mi? Kirayı ödeyebileceğim mi? İşte ne bileyim borçların <coughs> çocukların illa ister istemez hani istekleri oluyor. Evin ihtiyaçları oluyor. Onları karşılayabileceğim mi?
Pekala bu dünya hayatının imtihanı olduğunu biliyorsun. Geçmişten günümüze kadar insanlar bu imtihandan geldiler, geçtiler.
Evet.
Topraktan kavuştular, toprağın altına girip de bin, bin bir çeşit pişmanlıklar içindeler. Ama dönüşü olmayan bir gidiş oldu. Bu dönüşü olmayan gidişte biz de bir gün gideceğiz Allah'ın izniyle, öyle değil mi kardeşim? O yüzden bu dünya hayatında amin.
İnşallah. Allah hayırlı ölüm versin abi.
Rabbim iman selamet nasip eylesin. Yani Allah Azze ve Celle Celaluhu bizi dünya hayatına göndermesindeki ilahi hikmet nedir? Kendi kulu, kendine, zatına kulluk etmemiz değil mi kardeşim?
Evet.
Bugün bizim yaşadığımız sorun, sıkıntılar nedir? Biz Müslümanlar birbirimize kardeşlik görevimizi yapmayışımızdan dolayı bu sıkıntı yaşıyoruz. Öyle değil mi kardeşim? Ee, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne dedi?
Evet abi.
Ahir zamanda iman kor ve ateş gibi olacak dedi değil mi kardeşim?
Evet.
Ee, iman kor ve ateş gibi olduğu bir zamana değil miyiz kardeşim? Elini tutsan elini yakacak, bıraksan imansız kalacağız. Allah muhafaza. Gerçekten öyle bir zaman diliminde yaşıyoruz ki büyüğün küçüğe, küçüğün büyüğe karşı saygısı, edebi, hayası kalmadı. Yani e, nasıl söyleyeyim sana kardeşim? Bu acılar gerçekten bizi hüzünlendiriyor. Biz ümmeti Muhammed olarak böyle olmamamız gerekiyor. Çünkü bizim böyle olmamızı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz istemezdi. O yüzden bizlere çok çok dua ederdi mesela. Değil mi kardeşim? Hala ümmeti Muhammed'i ne yapıyor? Sahipsiz ve kimsesiz bırakmıyor elhamdülillah. Dün e, İstanbul'daydık, Kasare falandaydık. Sultanımız Şeyh Seyyid Muhammed Saki İlşan Hazretleri ziyaret ettik. Kendisi ziyaret verdi. Allah razı olsun. Ellerinden öpüyorum sultanımızın. Katılım sağlayan kardeşlerimizin her birinden, her birinden diyorum. Allah ganı ganı razı olsun. Katılmak isteyip de gelemeyen, bazı sebeplerden dolayı gelemeyen kardeşlerimizden de Rabbül Alem e, razı olsun inşallah. Güzel bir katılımdı. Keyif aldık. O soğuk havada düşünebiliyor musun? Ocağın onunda bir hafta sonu akşam ve yatsı namazı arasında Sultanımız sofilere bir ziyaret, ziyaret verdi. O soğuğa rağmen güzel bir kaynaşma, güzel bir rahmeti orada Allah Celle Celaluhu bir vesileyle bize e, tecelli etti. Şükürler olsun. Ne kadar şükretsek azdır.
Allah dostları gerçekten Allah Azze ve Celle'nin yolunda ve davasında bizlere önderlik yapmaktadır. Ve Allah'a şükürler olsun ki ümmeti Muhammed onların vesilesiyle ne yapmış oluyor? İmanların kurtulmasına ve imanların toparlanmasına sebep oluyorlar. İşte Allah Celle Celaluhu bir sebeple ne yapar? Kuluna bir şekilde kendini hatırlatır. Düşünün, dijital platformdayız mesela gecenin bir vakti, biri kırk geçiyor şu an. TikTok canlı yayın aracılığıyla Cenab-ı Rabbül Alemin ne yapıyor? Kendi varlığını bir şekilde bize ne yapmış oluyor kardeşim? Düşürüyor, yani hatırlatıyor. Allah Azze ve Celle Celaluhu bize böyle bu şekilde gelip kendini hatırlatmasına ilahi hikmet nedir? Kuluna işte kendini hatırlatıp kulluk yapmasını hatırlatmasıdır. Öyle değil mi kardeşim? Evet. Kaç çocuk babasısın kardeşim? Biraz da özeline girelim hadi.
İki çocuk babasıyım abi. Rabbimin iki tane kız evladı nasip etti.
Maşallah. Allah bağışlasın kardeşim.
Amin.
Hayırlı evlat olsun inşallah.
Amin inşallah abi.
Yani e, kız çocukları hayırlı bir şekilde yetişirse babaya cennetlik e, garanti olmasa cennete bayağı bir yaklaşmış oluyorsun Allah'ın izniyle.
Cennet garantim abi.
Tabii ki sen de gayret göstermen gerek tabii kulluk olarak, öyle değil mi değerli kardeşim?
İnşallah abi. Tabii ki de abi. Yani ben de elimden geldiğince onlara edebi ahlakı öğretmeye çalışıyorum abi. Yani ben tamam benim eksiklerim var, kabul ediyorum yani. Ama ona en, onlara en doğrusu ben örnek olsam, yani yaparak örnek olsam, uygulayarak örnek olsam daha da güzel olacak ama işte benim de
Aleykümselam Mustafa kardeşim. Sen devam et.
benim de eksiklerim olduğu için
Biz kuluz da eksiğimiz olacak kardeşim.
aynen. Ama onlara işte dediğim gibi abi en güzel şekilde elimden geldiğince, yani annemden babamdan nasıl gördüysem onları da o şekilde yetiştirmeye çalışıyorum.
İşte senin e, gerçekten e, güzel bir kardeş, güzel bir insan olduğuna şüphem yok. Şahidim kardeşim. Helal para kazanıyorsun, e, hayat mücadelesi veriyorsun, ailenin geçimi için gerek çevrendeki insanlarla arandaki e, hukuku korumak babında olsun. E, bu çabana gerçekten takdire şayandır. Allah senden razı olsun. İşte bu sendeki e, oturmuş olan güzel bir karakter kardeşim. Bu zamanda gerçekten böyle karakterlere özlem e, duyuyoruz, hasret duyuyoruz.
Amin.
Toplumumuzun böyle güzel karakterlere ihtiyacı var. Görüyorsunuz toplumumuz gerçekten her geçen gün toparlanacağı, e, toparlanması gerekirken daha çok dağılıyoruz.
İnşallah abi.
O yüzden e, Allah Azze ve Celle Celaluhu bizi toparlamayı nasip eylesin, toparlanmayı nasip eylesin. Zatında e, kulluk etmeyi nasip eylesin değerli kardeşim. Ne diyelim yani. Konuşacak o kadar çok şey var ki güzel kardeşim. Evet, senin gönül akışına e, yönlenmek istiyorum Furkan kardeşim. Duyguların, düşüncelerin varsa dinleyebilirim kardeşim.
Tokmak kafalısınız ondan yazmış.
Nurgül Hanım, işte yani Müslüman Müslüman aynasıdır Nurgül Hanım. Bize bakınca ne kadar tokmak kafalı olduğunu görüyorsun değil mi? <laughs> Öyle. Müslüman Müslüman aynasıdır. Tanımadığın bir insan için öyle konuşamazsın kardeşim.
Yo.
Yani bakış açısı, bakış açısı farklı olabilir, düşünceler farklı olabilir.
Yo sor.
Saygı duymak gerekiyor değil mi?
Yo sanırım soru sordu abi, o yüzden cevap vermedik ya.
Soru sorduğunu görmedik ki biz yani bu
Ordulu musunuz diye soru sordu abi. Bir aşağıda, bir aşağıda.
sordum. Neredeymiş?
Bir aşağıda. İn, devam et. Kaldır.
Yani kendisi çekilmiş herhalde.
Çekilmiş. Aradan Cenab-ı Allah çıkarmış onu. Yapacak bir şey yok. Evet değerli kardeşlerim, canlı yayına devam ediyoruz. Kanalımızı beğenelim.
Mustafa
Sayfamızı beğenelim. Ne diyor Mustafa?
Mustafa abi moderatör galiba.
Ee, bizim moderatör tamam.
Gönder gönderdim diyor.
Ee, tamam. Uzman çalışıyor. Mustafa kardeşim görevde misin? İstirahatte misin kardeşim? İyi yaptın. Hemen moderatör de aktif arkadaş. Ne zaman canlı yayın yapsın hiç haber vermiyorum ona.
<laughs>
Maşallah var. Allah senden razı olsun Mustafa kardeşim. Hastaydın, rahatsızdın, toparlandın inşallah.
Benden büyük mü abi, ona göre abi diyeceğim.
Küçük. Senden küçük.
Mustafa kardeşim eyvallah adamsın.
Yani Allah razı olsun. O da senin gibi değerli bir kardeşlerimden. Değerli olur.
Hangi takımlı abi? Allah aşkına söyle.
Bilmiyorum ki.
Mustafa hangi takımlısın ya? İnşallah Fenerbahçelidir ya.
<laughs> Yaz bakayım Mustafa.
Mustafa Fenerbahçeli misin?
Mustafa kardeşim. Hayırdır, niye soruyorsun Fenerbahçe?
Merak ettim ya. Mustafa'yı merak ettim abi.
Neden?
Ama Beşiktaş'ta hissettim şu an. Bak inşallah Fenerbahçelidir.
Bildin diye.
Helal lan Mustafa. Valla bildim derken, bildim derken Beşiktaşlı dedim ya.
He? Kalp, kalp kalbi çeker. Fenerbahçeli oldun.
Yani hayır.
Yok, Fenerbahçeli misin ilk sordun ya.
İnşallah Fenerbahçelidir dedim ama içimden Beşiktaşlı geliyor gibi dedim. Geldi.
Mustafa içindekini çıkar. Yuvacık sporluyuz diyor. Tanıyor musun? <laughs> Lazukşah. Maşallah. Allah razı olsun kurban. Lazuşah kim ama bilmiyorum. Ben Lazuşah yazacağım ama bizim Yuvacık'tan birileri. Kimler bilmiyorum. Evet değerli kardeşim. Seni dinliyorum.
Abi Mustafa adam be.
Fenerbahçe.
Bravo Guendouzi.
Evet Furkan. Fenerbahçe konusu açtın. Neden böyle bir konu açmak gereği duydun?
Abi yani dünkü maç çok güzeldi gerçekten be. Ya biraz futbola değinelim, ufaktan değinelim tamam. Hani güzel anlatıyorsun İslam'a, işte ahlakı.
Tamam. Top, toplumun değerlerine konuşmak lazım.
Aynen toplumun değerlerini de konuşmak lazım.
Tamam. E, söyle bakalım hadi.
Abi dün Fenerbahçe Galatasaray ezdi geçti abi.
E, sana vermiş olduğu duygular.
Bak Enes Aydoğan geldi, <laughs> Mustafa geldi abi oradan. <laughs> Enes geldi. Mustafa geldi abi.
Kim o?
Enes var ya, Enes Aydoğan bizim ee, o Enes herhalde ya.
E, bizim Enes mi? Tamam. Odur muhtemelen.
O odur.
Odur.
O stadındaydı.
E, tamam.
Yani stadın fırtına olacağını herkes biliyordu. Yani iki takım da zaten hazırlıklarını o yönde yaptı.
Evet. Vay vay, İsmail Hakkı'ymış o. Lazuşah. Tamam, hatırladım. Ahmet, İsmail Hakkı. Orada yazı yazıyor. Bir selam verdi ha. Bu arkadaş da şeytan düşmanı işte.
Selamünaleyküm.
Şu an şeytanı kovuluyor.
<laughs>
<laughs> Ansızın bir akşam gelebiliriz diyor. Değil mi kurban?
Ansızın abi.
<laughs> Yanındaki kim senin?
Kayınço.
Bakayım bu mu senin kayınçon? Adın ne senin kardeşim?
İsmail.
Sen de mi İsmail'sin? Vay vay. Evet sonra Furkan dinliyorum seni, yarım kaldı.
Abi lafı bölüyorum. Bütün iç, bak, içimdeki enerjiyi götürüyorsun abi.
Mustafa gülüyor ama. Yok arkası gelsin diye önünü açıyorum.
Tamam.
Evet Mustafa Mustafa gülücük attı.
De, tekrar tekrardan başlıyorum abi.
Evet başla bakalım hadi.
Tekrardan başlıyorum. Öncelikle abi Fenerbahçe
He.
Guendouzi diye bir adam abi aldı Lazio'dan otuz milyon euro abi. Bak otuz milyon euro.
Tamam. Tamam.
Yani ertesi gün maç var.
Evet.
Galatasaray'la. Ezeli düşman, düşman demeyelim ya. Rakip. Ezeli rakiple.
Çay yok mu diyor Ahmet. Çay var mı diyor İsmail Hakkı. Yokmuş İsmail Hakkı. Evet sonra?
Ezeli rakibiyle maçı vardı abi dün. Guendouzi İtalya'dan geldi. Derbi maçı. Hani insanlar işte İnşallah Müslüman yapacağız abi o kardeşimizi de.
Guendouzi gavur mu Müslüman mı?
Dünkü golden sonra gerçek Fenerbahçeli oldu. Onu da inşallah Müslüman yapacağız.
Beğendin mi golünü?
Of abi otuz beş metreden yağladı.
Şeytan attığın golleri hatırlıyor musun?
<laughs> O, genelde o bana gol atıyor abi.
<laughs> Niye? Şeytan mı? Müsaade etme kardeşim ya.
<laughs> Abi ters köşe yapıyor.
He. Nasıl yapıyor ters köşe?
Y- Yapacak bir şey kalmıyor abi. Ters köşe yapıyor.
Yani fazla kulak vermeyecek şeytana kardeşim.
<laughs>
E başka duygularını öğrendim kardeşim.
Derbi hakkında mı abi?
Gönlüne şu an ne geçiyorsa razı.
Tamam derbi geçiyor abi. Gerçekten söyleyeyim.
Tamam. Tamam söyle bakalım hadi. Sayfayı beğenelim kardeşlerim.
Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan büyük bir camia olduğunu dün bir kez daha anlamış oldum. Neden mi? Maç olimpiyat stadındaydı abi. Dediğim gibi az önce söyledim ya. Maçın yağmurlu olacağı.
Seni menzile davet ediyorum Mustafa.
Beni mi?
Yani maçtan sonra konuşacakmışım.
<laughs> E, maçın işte yağmurlu olacağı, fırtına olacağı belliydi abi.
<laughs> Sonra
Yani iki takım da zaten hazırlığını buna göre yaptı.
tamam. He, şeyi o tara e, Fenerbahçe'nin aldığı taraftarı diyor. Menzile göre hemen Müslüman olur diyor.
Ha aynen. <laughs> Guendouzi için söylüyor.
He, he, Kunduz'i.
O gün Sofi açtı abi.
<laughs> İnşallah. E, sonra
<laughs> Neyse abi. İşte iki takım da hazırlığını ona göre yaptı. Fenerbahçe koreografi şeklinde yapmış yani yağmurlukları ve iplikli mi yani böyle gayet güzel, hoş göze hoş geliyor.
programlı yapmış yani her şey.
Aynen.
Tamam.
Ondan sonra Galatasaray'a bir baktım abi poşetlerle çıkmış. BİM'den aldığım poşetler var ya abi.
Ama eleş, eleştiri yapma. Ben de Galatasaraylıyım yani. Dokunuyor bana mesela.
Ama abi ayıp. Ya diyoruz ya Avrupa Fatihi Galatasaray, işte Şampiyonlar Ligi takımı Galatasaray.
Taner hayra geldin kurban. E
E zoruna gidiyor abi.
sonra sonra, sonra, sonra ne oldu?
Şimdi sen Galatasaray taraftarına öyle mi değer veriyorsun? O taraftar bak abi bu takım yani taraf, takımlarda herkes Bursaspor abi.
Bak senin öndeki arma ne? Öndeki arma.
O benim şehrimin takımı.
Tamam bana Bursa, sen bana Bursaspor'dan gelecek kardeşim.
O benim şehrimin takımı. Ben ona bir şey demem.
Evet benim benim şehrim de takımı.
Bak o benim şehrimin takımı. Ama benim Fenerbahçe'ye karşı ayrı bir gönül bağım, ayrı bir muhabbetim var abi.
Muhabbetim var. Anladım.
Sevgim var. Kabul ediyorum bunu.
Tamam biz de şahidiz o sevgine.
Neyse abi.
Heh. Gelmiyor işte.
Bursalı köpekler İstanbul'u destekler. <laughs>
Bitti mi muhabbet?
Bitti abi.
Evet değerli kardeşlerim, dünyalık muhabbete de ihtiyaç var. Kardeşimizi Allah için seviyoruz. Tabii arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin duygu ve düşüncelerini açık bir şekilde ne yapıyoruz? Böyle ortamlarda da dile getirmeye çalışıyoruz. Sonuçta biz ortamın, toplumun birer parçasıyız. Toplumun değerlerine ne yapmak lazım? Sahip çıkmak lazım. Çünkü kardeşimiz e, bugün bir Fenerbahçe taraftarı olabilir.
Ama sonuçta o da inançlı bir kardeşimiz olduğu için Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun güzelliklerinden o da ne yapmak ister? Tad almak ister. O yüzden diyor ki şeytan bu sırada bana gol atıyor diyor. Biz de kardeşimiz bu sırada yalnız bırakmamaya çalışıyoruz farkındaysan. Yarın akşam, salı akşamı e, sohbet var.
Amin.
Gelecek mi Emir Sultan dergahında, Serhendi dergahında?
İnşallah abi, müsait olursam gelirim.
Bak gol atıyor ya yani. Yarın, yarın bir şekilde müsait olursun. Veya burada Alemdar dergahında sohbet var. Oraya gel.
İnşallah abi. İnşallah diyelim.
Tamam. Siz kardeşim şahitsiniz. İnşallah dedi. İşi garantiye aldı değil mi? Sıkıntı yok.
Abi bak yarın beş dakikanın garantisi yok abi. Garanti değil bak.
Niyet olarak da hayır hayır.
Sen senin gibi dini bütün bir adamın yani böyle garanti cümlesi olmuyor abi. Yani şöyle.
Niyet, niyet garanti oluyor da.
Ha, niyet garanti.
E tamam onu biz ondan bahsediyoruz.
Niyet garanti. Ama beş beş dakika sonra ne olacak?
E biz ondan bahsediyoruz.
Burada çok güzel kar yağıyor diyor.
Mustafa e, Kütahya'da mısın, Uşak'ta mısın kardeşim?
Kütahya'da.
Kütahya'da. E, ya abi.
Uşak, Uşak'a kar yağmaz henüz. Kütahya'nın Kütahya'nın soğuğunu aldım buradan abi.
Kütahya'da, Kütahya'da.
Üniversite mi okuyor orada kardeşimiz?
Yok oradan yerlisi.
He. Kütahya.
Evet maşallah. E, değerli kardeşim.
Domaniç'ten mi abi?
Merkez diye biliyorum.
Domaniç mi, Tavşanlı mı? Abi merkez diye bir şey yoktur.
Merkez diye biliyorum.
Ya Domaniç'tir ya Tavşanlı'dır o.
E söylesin bak. Mustafa bir söyle bir rahatlasın kardeşim. <laughs> E, Cenab-ı Rabbül Alemin işte kullarına böyle bir ikramları var. Ne diyor? Kurbanlar Sultan Hazreti Menzil'de ne zaman geçiyor? Bilginiz var mı? Kardeşim e, ayın on dördünde Sakarya'da külliyede olacak inşallah. Ziyaret verecek yatsı namazından sonra. E, bildiğim kadarıyla e, ayın beşi, ocağın beşi ile de yirmi ikisi arasında Menzil-i Şerif'te olmayacağını bilgisini aldık. Ama zaman geçtikçe e, programı değişebiliyor. Şu an en güncel program kurbanım. E, Allah nasip ederse inşallah Sakarya'da külliyede, Serhendi Külliyesi'nde e, ziyaret verecek yatsı namazından sonra. E, şu an e, bundan haberdar etmiş olan sizlere değerli kardeşlerim, sizleri orada sultanımızı e, o güzel e, gününde yalnız bırakmamanızı söylüyorum. Özellikle kimleri söylüyorum? Sakarya'da e, ikamet eden Sofi kardeşlerimize ve çevresinde ikamet eden kardeşlerimizi o Sakarya'da ayın on dördünde e, Serhendi Külliyesi'nde buluşmak ümidiyle biz niyet ettik. Nasip de varsa biz de gideceğiz inşallah. İnşallah Rabbül Alemin nasip eder kardeşim. Evet değerli kardeşlerim, dünya hayatı gelip geçici bir hayat. Biz de gelip geçici bir hayattan baki bir hayata giderken Allah Azze ve Celle Celaluhu kul üzerinde bir hakimiyetliği var. Kulunu sahipsiz ve kimsesiz bırakmıyor. Allah Celle Celaluhu kuluna merhametiyle, rahmetiyle tecelli ederken o merhamet, o rahmet sende çar çöp olmamalı. Yani o merhamet sende delalet olarak geri dönmemeli. Allah'ın bize göstermiş olduğu ne yazdı? Sığmadık diyor. Evet Taner kardeşim, e, Taner bahsettiğim mevzu on Ocak dündü e, Kasrarafan Tepeören'de, evet e, orası çok kalabalıktı. Bayağı bir katılım vardı. Deminki bahsetmiş olduğum konu da ayın on dördünden bahsediyorum. Yani çarşamba günü, bu çarşamba günü Allah nasip ederse Sakarya Serhendi Külliyesi'nde Sultanımız yatsı namazında ziyaret verecek. Ondan bahsettim değerli kardeşim. Doğma büyüme merkez diyor Mustafa ama Tavşanlıyım diyor.
Hmm.
Evet değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu yine bizi bir araya getirdi. Evet e, Nihat abi aramızda hayırla geldin inşallah. E, yayınımıza katılan kardeşlerimiz böyle gönülden bir muhabbet edelim diye canlı yayın yaptık. Siz değerli kardeşlerimden biraz vakit geçirelim. Gün içinde zahiren e, vakit geçirdiğim kardeşlerim var. Ama e, bir de tanımadığım, bu ortamda tanımadığım, bizi takip eden değerli kardeşlerimizden de az da olsa, e, küçük de olsa biraz da size de vakit geçirmem gerektiğini düşünerek bu sorunu yerine getireyim diye düşündüm. İşte Allah Celle Celaluhu şu an bizi bir araya getirdi. Elhamdülillah e, birbirimize dua etmekten e, aciz kalmış şu dönemlerde birbirimize dua edelim. Birbirimizin ahireti için e, yardımcı olmaya çalışalım. Allah Azze ve Celle Celaluhu bizden istediği o güzel kullukları ona ne yapmamız lazım? Sunmamız gerekiyor. Allah Celle Celaluhu bize vermiş olduğu emanetlere de sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden biz insan olarak birbirimize muhtacız zahiren gözükse de Allah Celle Celaluhu insanlar arasında bir sebep halk ederek kendi varlığını, kendi merhametini ve yeri geldi kendi gazabında ne yapar? O kullarına ihsan eder. İşte Allah Celle Celaluhu Mustafa kardeşim e, Bursa'ya çay içmeye gel kardeşim, başımızdan yerin var, ne demek, seve seve kardeşim. Taner kardeşim senin gece mübarek olsun, Allah razı olsun. Bize vakit ayıran kardeşlerimiz her birinden Rabbül Alemin ne tür sıkıntılar varsa gidersin. Üç günlük bir hayatta, gelip geçici bir hayatta kırma, birbirimizi kırmak için gelmedik, birbirimize faydalı olmak için geldik. Ne güzeldir ki Cenab-ı Rabbül Alemin bizi bir dijital platform vesilesiyle ve bir TikTok vesilesiyle bizi bir araya getirmesi. İşte Allah Celle Celaluhu bize neydir? İkramıdır. Burada dikkatim dağıldığı için arkadaşlar şu tarafa geçiyorum. Çünkü burada üç dört tane arkadaş var. Onlar da dünyada daha kopamazlar. Haline dikkatimi çektikleri için bu sefer biz cam kenarına geçtik kardeşim. Daha rahat bir e, muhabbet edelim. Çünkü dikkat, dikkatini vermediğin zaman bir ortamda karşı tarafa e, samimiyetsizlik bir görüntüsü vermiş olur. O yüzden size saygı gösterdiğim için, size değer verdiğim için değerli kardeşlerim, sizden e, benim için değerli olduğunuz için size ayıracağım vakit de çok değerli ve çok kıymetli olduğu için siz değerli kardeşlerimizin hem hayır duasını alacağız. Aramızda mad-, e, manevi bir e, ne olacak? Çıkar olmuş olacak. Yani Allah Celle Celaluhu bize ihsanından birer nimet olmuş olacak. Aleyna Aleyhisselam e, Bayram kardeşimiz, Bayram kardeşimiz de Özbekistan'dandı diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. Aramıza hayırla geldiniz. E, yayınımıza hayır kattınız kardeşlerim.
Evet, e, biz bir bu saatte vakit varsa değerli kardeşlerim bir ilahi söylesek olur mu? Kısa bir ilahi. Sen biliyorsan Furkan kardeşim sen söyle.
Abi sen benim burada yanımdan kaçtın gittin bana şey yaptın abi ya.
Hayır, e, benim yanımda kardeşlerimle biz burada görüntü yaparken sen orada dikkatini başka şeylerle meşgul ettiğin için bu saygısızlığın faturasını bu şekilde sana ödettiriyoruz. Ha? Bu bir saygısızlıktır ama kardeşim. Yani. Çünkü bak biz burada konuştuk, canlı yayın yaptık, seninle beraber canlı yayın devam edeceğiz dedik. Sen eline telefon alıp buradaki bizi pür dikkat dinleyen değerli kardeşlerimiz ne oldu? Sıkıntı olmuş oldu. Ama ben o kardeşlerimize senin adına özür diliyorum yani. Evet değerli kardeşim, bir ufak kısa bir ilahi söyleyelim inşallah. Muhabbet kalıyor, devam etsin. Vakit var mı? Arkadaş havalanacakmış şöyle diyor. Yukarı mı çıkacak?
Evet.
Tamam e, kardeşlerim, e, yayını kapatmak zorunda kalıyorum.
Yayını kapatınca yine bizim masaya geleceksin abi.
Mecbur geleceğiz. Hayat devam ediyor çünkü. <laughs> Değerli kardeşlerim, yayını son sonlandıracağım. E, nasip olursa eğer buradaysanız e, bir on beş dakika sonra tekrar canlı yayına girip muhabbetimizi kaldığımız yerden daha rahat, daha güzel bir şekilde yaparız inşallah.
Sonra her kardeşim her kardeşim diyor.
Rabbül Alemin her bizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Geceniz mübarek olsun inşallah. Ee, inşallah e, bir on beş yirmi dakika sonra buluşmak ümidiyle değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye devam edin.